Olarak parti kapatmayı gündeme getirdiğimizde, engellemeyi gündeme getirdiğimizde meclisi terk edip giden onlar değil miydi?
Evet. Aynen.
Referandumda hayır'a destek vererek boykotta duran, aslında boykotta durarak da hayır'a destek olan, aslında Tunceli'de de resmen hayır oyu veren BDP'nin bizzat kendisi değil miydi?
Evet.
Biz referandumda 26 tane özgürlükleşme adına o referandumu yapmamış olsaydık, benim geçmişle yüzleşmem, geçmişe hesap sormam, onlarda siyaset yapanların polis tanklarının üzerine çıkıp devleti eleştirmesi mümkün hale gelebilir miydi?
Aynen öyle. Değil. Onlar olmasaydı bunlar olmayacak.
Tüm bunları bizler yaparken bizlere en çok destek olması ve katkı vermesi gereken bizzat BDP'nin kendisi değil miydi?
Ben.
BDP şu politikaya gitmesi çok mu zordu? Evet, Sayın Başbakan Kürt hakları noktasında çok ciddi adımlar atmıştır. Biz bunu destekliyoruz ama yeterli görmüyoruz demesi gerekirken şu an bölgede benim il başkanım, şu an bölgede benim ilçe başkanım kaçırılıyor. Şu an benim milletvekilimin kardeşi öldürülüyor. Benim il başkanlarımın tehdit altında. Devlet düşman değil şu an. AK Parti düşman noktasına getiriliyor. Yani CHP'nin bu Kürt hakları noktasında süreci bu noktaya getirmesinde olumsuz katkısı yok muydu?
Vardı. Size de bir tehdit falan vardı bir ara gazetelere.
Bölgede siyaset yapan herkes tehdit alıyor.
Öyle değil mi?
Bakın ilçe başkanlarımız hepsi mahalle baskısına tabi.
Sayın Vekilim de aldı ya.
Yani dolayısıyla biz bunları çok önemsemiyoruz.
Evet, çok.
Çok açık ve net söylüyorum. Yani biz 16 yaşında da, 20 yaşında da, 25 yaşında da, şimdi de tehdit alıyorduk. Tehdit almaya devam edeceğiz. Biz şuna inanıyoruz. Yani ben Allah'ın bana biçmiş olduğu ömür kadar yaşarım. PKK'nın bana biçtiği bir ömür kadar değil. Dolayısıyla çok önemli değil bunlar ya. Ama hiçbir şey bizim halkımızdan yana duruş sergilememizi ama hiçbir şey bizim doğruları söylememize engel teşkil etmeyecektir.
Evet.
Sayın Başbakanımızın bu noktada en son grup toplantısında söylediği gibi, yani bu ülkede öleceksek vallahi adam gibi ölelim ya.
Evet.
Doğruları söylediğimiz için ölelim ya. Bakın Adnan Menderes bu ülkede başbakanlık yapmış birisidir ve kendisi yine bana göre o zamanki derin yapılanmasının ta bugüne kadar uzantısı gelen bir örgüt tarafından dar ağacında asılmıştır.
Ben bir daha soru soracağım şeyle ilgili. Yani Kürt sorusu, Kürt sorunu yok, PKK sorunu var.
Aynen.
He, öyle konuşuldu. Şimdi yani PKK'nın istediği, arzu ettiği özgürlükler nelerdir? Bunu öğrenmek istiyorum.
Evet.
Yani ne istiyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ne istiyor? Yani bunu ne istiyorlar?
Bakın şunu herkesin dikkat etmesini istiyorum. 1980 darbesinden sonra 82 Anayasasıyla birlikte her şey, tüm örgütler bir anda bıçak kesilmiş gibi kabuğuna çekildi.
Bitti. 60-70 tane örgüt vardı.
Öyle değil mi?
Evet, evet.
60-70 tane, yani Kürtlerin de kendi içinde Kürt haklarını o zamanki döneme göre savunan bir sürü örgütsel yapıları vardı.
Vardı, evet.
Bunların hepsi bıçak gibi kesildi.
Tek ortağa çıkan hangi örgüt oldu? PKK oldu.
PKK başka da yok zaten.
Yani siz tüm örgütleri bitiriyorsunuz. Aradan belli bir süre geçiyor ve PKK denen bir örgüt kuruluyor ve bunlar dağlarda hakim olmaya çalışıyor ve terör yapıyor. 1984 Eruh katliamı. Yani o günden bugüne kadar bırakın elinde silah olanları. Bakın iki kişinin elinde silah varsa bu iki kişiden biri birini vurabilir. Bu doğal bir şeydir. Ama birinde silah yoksa siz bir silahı elinde silah olmayan sivil halkı katlediyorsunuz. Terör budur zaten. Yani siz bir yere bomba koyduğunuzda çocukların ölümünü hesaplamanız gerekiyor.
Adı bu.
Tabii.
Dolayısıyla yani PKK asla ve asla Kürt halkını çok iyi biliyor.
Masum insanları.
Kürtlerin herhangi bir hakkını temsil etmiyor. Öyle bir talebi de yok. Çünkü 84 yılında kurulan bu örgütün o yıllarda talep ettiğiyle en niyetine 28 yıl sonra liderinin cezaevinde İmralı'da olduğu bir örgütün geldiği nokta arasında siyah ve beyaz kadar fark vardır. Önce Kürdistan Devleti'nin kurulması talepleri vardır. Sonra bundan vazgeçilmiştir. Federasyon talep edilmiştir. Şimdi demokratik özellikten bahsediliyor.
Özellikle evet.
Ve karşınızda da muhatap olacağınız kimse yoktur. Öcalan bundan 1,5 yıl önce kendisi süreçten çekildiğini ifade etti. Gerekçe olarak gösterdiği tek şey de Kandil'in ve PKK'nın kendisini dinlemediği iddiasıdır. Bunu Öcalan'ın ifadesidir. Yani dolayısıyla şu an karşınızda muhatap alınabileceğiniz ne Kandil, ne yurt dışı, ne de İmralı vardır.
Kim var?
Karşında muhatap yok. Karşında derin yapılar ve derin güçler ve birbirinden bağımsız pimi çekilmiş el bombası gibi bekleyen bir örgüt var.
Bu devlet kimlerle? <laughs> Almanya'da belli yerlerde o solda.
Evet. İşte ne dedik? Bu örgüt kurumsal bir yapısı var. Bu örgütün en önemli kaynaklardan bir tanesi para kaynağı. Bakın şu an dünyanın en büyük uyuşturucu mafyasıdır PKK. Afganistan'dan, İran'dan gelen uyuşturucunun Avrupa ve Amerika'ya nakledilmesinden sorumludur.
Yani kim onlara?
Ve orada milyar dolarlık bir rant dönüyor ve yani şimdi bakın, evet, mutlaka derin yapılar bu işin içindedir.
Yani devletler mi bunu şey yapıyor? Büyük devletler mi bunu? Bu güzel.
Yani derin yapıların, bunları belki devlet olarak tanımlamak doğru olmayabilir.
Evet.
Ama derin yapıların böyle bir uygulaması olmamış olsa Afganistan'dan başlayan bir uyuşturucunun Amerika'da son bulması mümkün değildir yani.
Gerek de yok zaten.
Yani bu bizim şu anda başımıza olan bu terör gibi orada da bu tür çalışmalar var ve oradan Afganistan'dan başlıyor Avrupa'ya geçen Değil mi Sayın Vekilim? Yani oradaki şeyi oluşturuyor.
Tabii, aynen.
Sorumluluk, oradaki geçiş, güzergah.
Tabii para tatlı olunca
Evet.
İşte yani çok önemli bir şey var.
para tatlı.
Siz buna cevap verdiğiniz zaman burada iki tane daha şey var. Peki neden Kürtlere bu kadar zulüm yapılmıştır? Amaç neydi, sebep neydi, neden göçe zorlandı diye. Zaten bir kısmını söylediniz ama yine de üzerinden geçmiş olacağız. Bizler de Kürt kardeşlerimizin yanındayız. Şunu öğrenmek istiyorum. Peki neden Kürtlere bu kadar zulüm yapılmıştır? Biraz önceki sorunun aynısı.
Ulusal devlet
Evet.
Yani batıdaki kardeşlerimizin lütfen bizi anlamasını biz istiyoruz. Biz geçmiş derin yapıyla yüzleşiyoruz. Ama bugün gerçekten AK Parti iktidarına kadar biz Kürtlere sistem gerçekten zulmetti. Bakın aksi durumda Çorum'da, aksi durumda Yozgat'ta, aksi durumda Konya'da, 1925'lerde, 38'lerde, 40'larda, 50'lerde göç etmiş Kürtlerin ne işi var? Bizleri yerimizden, yurdumuzdan ve topraklarımızdan ettiler. Bizlere yaşam hakkı tanımadılar. Bizler hiçbir zaman kendimizi ifade edemedik. Bakın, tarihte hiçbir zaman Kürtler Osmanlı'ya baş kaldırmamıştır. Buyurun Hodri Meydan. Hiçbir zaman. Diyarbakır surlarla kaplıdır, gidenler bilir. Sizin Diyarbakır'ı almanız mümkün değil. Surlarla kaplı olan bir şehrin anahtarını biz Müslüman ordularına teslim etmişiz yani. Sizin onu öyle savaşla almanız mümkün değil. Ve Osmanlı en çok kendi Türk boylarıyla mücadele etmiştir. Ayaklanmalar olmuştur.
Evet.
Bizi birbirimize bağlayan en önemli etken sebep de İslam dini olmuştur. Müslümanlık olmuştur. Biz her zaman halife sadık kaldık. Zaten sorun halifeliğin gitmesiyle başlıyor bu ülkede problemler en çok. Oradan başlıyor. Dolayısıyla batıda oturan kardeşlerimizin şunu lütfen bilmesini istiyoruz. Derin yapı, derin güçler, buna isterseniz tanımını ne koyarsa koysunlar bizli izleyenler, Kürt halkını zulmettiler, katlettiler, ötekileştirdiler. Şimdi AK Parti iktidarıyla bu haklar verildi. Verilmeye devam ediyor. Bakın biz ne yapmaya çalışıyoruz? İstediği dilde insanların savunma hakkını getirdik. Ve kamuya ait olan açık alanlarda da kendilerinin ana dilde insanların ifade etme özgürlüğünü
Evet.
propaganda yapma siyaseti de.
getiriyoruz. Biz şu an milli eğitim müfredatlarına uygun okullarda, devletin tüm okullarında isteyen istediği ana dili öğrenme ile ilgili milli eğitim müfredatlarına Kürt dilini koyduk. Yani bunlar çok önemli adımlar. Ha biz bu adımları samimi olarak yapmaya çalışıyoruz.